Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Maria'nın hesabına gizlice gireceğim. Hazırsanız. Evet arkadaşlar, şimdi Maria'nın hesabına girdik gördüğünüz üzere. Maria PK XD'de. O zaman özel dünya açalım arkadaşlar şimdi. Özel dünya oluştur. Evet, çıkartma açıldı. Onu da alalım hemen. Oha, 98 açılmamış çıkartması var. Neyse, ben onlarla uğraşamam değil mi? 121 arkadaş var. Arkadaşlar ben arkadaşlarımı arkadaşlıktan çıkarttım bu arada. Sadece Instagram'daki kişiler falan filan onlar var. Onun niye 230 like var? Benim 50'lerde bir şey. Neyse. Şimdi ne yapalım? Evet, karakter yapalım tabii ki. Tabii ki. Değişik bir karakter olsun. Neyse, bu 100 kalsın. Ay bu olsa. Çok tatlı. Evet, bu olsun arkadaşlar. Neyse, ben buraları hızlandırayım en iyisi. Veya hızlandırır mıyım bilmiyorum da. Evet, Maria'mıza karakterini yaptık arkadaşlar. Şunu da takayım. Yürüyüşü nasıl olsun? Böyle mi olsun? Ay bug oldu ya. Neyse. Evet arkadaşlar, Maria'ya böyle bir karakter yaptım. Şimdi petlerine bakalım.
Arkadaşlar bayağı iyi petleri var Maria'nın ama pumps'ları falan satıldı galiba. Satıldı mı bilmiyorum. Hesabı çalınmıştı onun. Sensin adını değiştirelim. Maya'nın kalbi de yazayım da. Maya'nın kalbi. Ha, yazdım. Evet. Şimdi çevrimiçi olan arkadaşları davet edelim. Davet et, davet et. Lan Maria ne yapmış karakterime? Arkadaşlar. Ha, evet arkadaşlar. 3 kişi geldi. Merhaba diyelim. Selfie çekmek olur. Evet, Maria'ya selfie çekelim. Ya dibime niye geliyorsunuz? Dibime niye geliyorsunuz? Dibime gelmeyin. Bir dakika. Ya şaka mısın? Hayda, Maria mı girdi? Arkadaşlar, Maria'yı bekliyoruz şu anda. Maria. Evet arkadaşlar, yine geldik. Maria'ya söyledik. Evet, Maria'ya güzel bir fotoğraf çekelim şimdi arkadaşlar. Evet, bir de güzel bir petini çıkaralım. Bunun çekilişini yapıyordu galiba, bilmiyorum da. Allahümme estağfirullah. Evet arkadaşlar, tekrardan gidiyoruz. Fotoğraf çekmeden çıkmam ben bu hesaptan. Çekeceğim. Arkadaşlar bilgisayarda nasıl büyütüyoruz şu şeyleri? Bilen var mı? Çıkartmaları ben bilmiyorum da. Neyse artık. Arkadaşlar çeviremiyorum. Nasıl çevriliyor bilen var mı? Arkadaşlar kaydı durdurdum yanlışlıkla. Neyse. Yanlışlıkla. Ya şaka mı? Paylaşılmıyor ya. Paylaşılmıyor. Böyle rezillik yok ya. Böyle rezillik yok. Kaydedeyim şunu.
Hangisine kaydedeyim? Bunu ben yapmıştım bu arada. Onun yerine kaydettim arkadaşlar. Daha önceden de girmiştim çünkü. Arkadaşlar Maria yazıyor. Bitecek birazdan. Bitecek. Tamam. Onun karakterini vermez miyim ben şimdi? Neyse ya. Bu kadar da. Arkadaşlar o benim karakterimi çok kötü yapıyor. Şimdi bitse diyor. Tamam bitecek be. Sakın girme, sakın girme, sakın girme. Arkadaşlar girebilir. Şu anda girebilir. Hemen yapalım. Bunu mu yapsam? Bunu mu yapsam? Hadi, hadi, hadi. Böyle yapayım. Ondan sonracığıma bunu yapayım. Sonra bunu takayım. Aklıma şey geldi. My little pussy. My little pussy. Aha düzeldi arkadaşlar. Evet, bunu da takalım. Böyle yapalım. Ve yeni Maria arkadaşlar nasıl olmuş? Böyle. Heh. Arkadaşlar böyle oldu. Arkadaşlar bu videomuz birazcık şey oldu ama Maria'nın sabırsızlığı yüzünden böyle oldu arkadaşlar maalesef. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar bu arada hesabıma girdim ve halim böyleydi arkadaşlar. Evet, petlerime bir şey yapmışım. Arkadaşlar zaten az petlerim, tövbe bismillah. Tam Maya duruyor. Saçımı boyatmış. Tam kaydediliydi zaten karakterim. Herhalde Allah. Kaydedilenleri de değiştirmişti. Yani tam kaydetmemiş en azından arkadaşlar. Saçımı boyatayım şimdi.
Ya arkadaşlar ya bu nedir Allah aşkına ya? Arkadaşlar mouse'um görünmüyor. Bu ne? Ha, şimdi tekrar görüyorum arkadaşlar. Karakter mük diyor. Tabii tabii, ne sandın? <laughs> Arkadaşlar şimdi saçımı boyatıyorum. Ha. Arkadaşlar benim karakterime siyah saç yakışmıyor ya. Beyaz daha iyi. Evet. Boyatalım. Arkadaşlar saçımın rengini değiştirsem mi acaba ya? Neyse böyle kalsın. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayanları gece yiyorum. Görüşürüz. Bir dakika, benim 57 arkadaşım yoktu. Ha, gerçi ben canlı da kabul etmiştim. Onları arkadaşlar bu arada tekrar çıkartacağım onları. Olmasını istemiyorum. Fotoğraf paylaşmış mı? Paylaşmış arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Şuna bakar mısınız? Neyse kanalıma. Arkadaşlar şok haber, şok haber, şok haber. Arkadaşlar Maria'nın şeyi yokmuş. XD Plus'ı yokmuş ve ben girdiğimde XD Plus'lıydı. Arkadaşlar şu anda onu konuşuyoruz. Kim aldı? Yorumlara yazın. Bay bay.